İnsanlardan çok utandığım için çekemiyorum. Neyse, bir mont beğendim, pembe şişme. Çok neyse, insanların içine giriyoruz biz de hep. Onu belki düşünebilirim. Sonra bir tane pantolon beğendim, gösterdim size. O yani beni kilolu <laughs> gösterebilir. Yani zayıf bir insanım ama kilolu da gösterebilir, bilmiyorum. Bunu deneyeceğim. Şunu da denemek istiyorum.
Onu kışın giyemezsin ama kızım çok açık.
Şunlardan da bakalım.
Şu da iyi gibi.
Yok. Bunu daha çok beğendim.
Beğenmedin mi onu? Paçası yırtık diye mi?
Evet.
Hani beğenmiyordun önceden?
Şu an beğeniyorum.
Bakmıştın
Şu siyah mı? Siyah mı yoksa şu mu? Şu mu?
Şu. Bence.
Hayır.
O zaman şu.
O zaman bu. Large mı? Dur, large giymiyorum bir dakika. Ha.
Tamam. Ya bu ya şu kızım.
Dur şunu.
İkisinden biri.
Tamam dur bakayım.
Hemen.
Oradan geç. Oradan uzanamam ki. Yemek yemeye geldim. Kendimden çekiyordum. Benim telefonum kapandı. O yüzden bundan çekeyim dedim annemden. Yemek yemeye geldik. Eve gidince ne aldığımı gösteririm. Belki daha bakalım çünkü çok yağmur yağıyor. Eve gidince ne aldığımı gösteririm. O zaman evde görüşürüz. Yeniden herkese merhaba. Ben alışveriş vlogu çekiyordum. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi. Ve eve geldikten sonra çekemedim. Çünkü bazı şeyler eksikti. Şimdi alışveriş vlogunu devam ettiriyorum birkaç gün sonra. Ne aldığımı gösteriyorum şu an size. O zaman devam edelim. Şu an bunu çektiğim bir tripod aldım. Onu nasıl göstereyim? Şu an göstereyim bir dakika. Tripod böyle masaya sabitleniyor. Işığı yanıyor. Şöyle 3 renk oluyor. Böyle bir tripod aldım. Daha sonra böyle daha iyi galiba. Evet, böyle daha iyi. Daha sonra ilk makyaj malzemelerini göstereyim. Ondan sonra kıyafetlere geçerim zaten. Şöyle bir far paleti çikolatalı. Bir daha açmayayım. Yani şu komple şey var. Açınca da aynası oluyor. Her far paleti gibi. Sonra bir tane rujum eksik burada. Böyle iyi değilmiş. Neyse. Şöyle bir rimel aldım farmasiden. Şöyle göstereyim bir dakika. Neyse. Daha sonra böyle bir lip gloss. Ve kırmızı bir ruj. Farmasi. Hepsi farmasiden yine. Böyle.
Kameraya bakmıyorum. Neyse. Sonra böyle bir lila bir kapşonlu, ne derler buna? Üst aldım. İstersem sivit olarak kullanırım. Kısa sivit olarak kullanırım. İstersem de normal tişört olarak kullanabilirim. Daha sonra böyle bir su yeşili eşofman aldım. Ayak kısmı böyle. Daha sonra bir tane pantolon aldım. Böyle bilek kısmından dolayı aldım bunu. Başka bir özelliği yok. Böyle. Bu üçünü de Atdax'tan aldım. Bu montumu nereden aldım bilmiyorum adını. Ama böyle bir mont aldım su yeşili yine. Şişme bir mont. Kapşonlu. Bunları aldım dev alışveriş vlogundan. Yani cidden indirim zamanı almadım. Yani indirim beklesem daha ucuza da alabilirdim bunları. Ama kaç liraya aldım? Biri 70 liraydı. Pantolon 70 liraydı galiba. Üst eşofman da 70 liraydı. Üst indirimdeydi, 30 liraydı. Bu da 100, montum 125 lira mı? Öyle bir şeydi. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizin de sevdiğiniz bir ürün varsa size şeyini atabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.